Herkese merhaba. Süper bir video ile karşınızdayız. Teşkilatın yeni bölümünde neler olacak? Nazlı gerçekten öldü mü? Diziden ayrılıyor mu? Rutkay el yazmasına ulaşabilecek mi? Altay ve Hilal'i bekleyen büyük tehlike nasıl sonuçlanacak? Korkut Dizdar'ın elinden kurtulabilecekler mi? Dizimize kimler katılıyor, kimler veda ediyor? Sezon sonunda final ihtimali var mı? Hepsi ve çok daha fazlası bu videoda sizleri bekliyor. Videoya geçmeden önce Nazlı'nın ölmesini istemeyenler beğeni butonuna dokunsun bakalım, kimler bu ayrılığa izin vermiyor? Nazlı'yı deşifre eden Rutkay teşkilata büyük bir darbe indirmek ister. Ekip Nazlı'yı bulduğunda onu hayatta tutmak için var gücüyle mücadele eder. Nazlı ölüm kalım savaşı verirken Uzay da onu kurtarmak için elinden geleni yapar. Dizdar, Korkut, Hamdi ve Ejder'i yakalar. Rutkay'ın talimatıyla amaçlarını öğrenmeye çalışır. Korkut görevi uğruna her şeye hazır olsa da onu çok zorlu bir süreç bekler. Ona ulaşamayan Bahar ise endişeyle Korkut'u düşünür. Düşman her seferinde mağlup olsa da yeniden saldırı planı kurar. Altay ve ekip Cevher'in liderliğinde tüm güvenlik önlemlerini alır. Düşman hain bir tuzak hazırlarken Altay mücadeleden asla vazgeçmez. Teşkilatın merakla beklenen 154. bölüm ikinci fragmanı yayımlandı. Fragmana baktığımızda yine nefes kesen sahneler karşımıza çıkıyor. Daha önce de söylediğimiz gibi bu fragmanda Korkut ağırlıklı sahneler yer alıyor. Beklenen an geldi. Korkut ile Altay yan yana geliyor. İkisi de kaçırılıyor ve işkenceyle konuşturulmak isteniyor. Ancak birlikte hareket ederek bulundukları zor durumdan kurtulacaklar. Bu sahne yeni bölümün en çarpıcı anlarından biri olacak. Fakat Nazlı ile ilgili detaylar özellikle gizlenmiş. Bu da büyük bir gizem oluşturuyor. Fragmanın sonunda Altay'ın Hilal'e geçmişle ilgili çok önemli bir bilgi verdiği görülüyor. Neden bu duruma düştüğünü açıklarken ikili arasında kaderi değiştirecek anlar yaşanıyor. Bölümde Nazlı'nın yaşayıp yaşamayacağı büyük merak konusu. Aynı zamanda Rutkay'ın yapacağı saldırı bölüme damgasını vuracak. Hilal ve Altay arasında kritik gelişmeler yaşanacak. Korkut'un yaşayacakları ise dizinin seyrini bambaşka bir yöne çekecek. Yeni karakterler diziye dahil olacak, birkaç bölüm sonra sürpriz ayrılıklar yaşanacak. Özellikle Altay ve Hilal'in geçmişine dair sırların gün yüzüne çıkması ile tüm dengeler değişecek.
Yeni bölümlerde Altay, Hilal'i korumaya çalışırken vurulacak. Bu olay Altay için zor günlerin başlangıcı olacak. Aynı zamanda Hilal ve Altay arasındaki kırgınlıkların da sona ermesini sağlayacak. Altay'ın Hilal için kendini feda etmesiyle geçmişte yaşanan tüm olaylar açığa çıkacak. İkilinin aşkı gerçek anlamda başlayacak ve evlilikleri de gerçeğe dönüşecek. Bölüm fragmanına baktığımızda Nazlı ile ilgili sahneler bölümün odak noktası oluyor. Uzay'ın Nazlı ile ilgili gerçekleri öğrenmesi onu derinden sarsacak. Altay, Uzay'ı teselli etmeye çalışacak ancak Uzay büyük bir yıkıma uğrayacak. Fragmanda Nazlı'nın yaşayıp yaşamadığı açıkça gösterilmiyor. Fakat yeni bölümlerde hem sevindiren hem de üzen gelişmeler yaşanacak. Yeni fragmanda Nazlı'nın hastaneye kaldırıldığı sahneler görülüyor. Diğer tarafta Altay ile Uzay arasında gerilim yaşanıyor. Altay, Uzay'a bebekle ilgili gerçeği açıklayacak. Bu olaydan sonra her şey değişecek. Nazlı ölmeyecek, kurtulacak. Ancak bebeği hayatını kaybedecek. Bu trajik olaydan sonra Nazlı ve Uzay arasında büyük krizler yaşanacak. Uzay, Nazlı'dan ayrılmak isteyecek fakat Altay ve Hilal buna engel olacak. Devam eden bölümlerde Uzay'la ilgili çok önemli gelişmeler yaşanacak. Altay ise Nazlı ve Uzay'a her fırsatta destek olmaya devam edecek. Bu sezon diziye katılan Bahar ve Korkut arasındaki ilişki dizinin rotasını değiştirdi. Korkut yıllar sonra aşık oldu. Ancak Bahar'ın Cevher Başkan'ın kızı olduğunu bilmiyor. Bu gerçek çok yakında ortaya çıkacak. Ortaya çıkan bu büyük sır, Korkut ile Bahar arasında fırtınalı günleri başlatacak. Korkut uzak durmak isteyecek ancak Cevher Başkan'dan gelen özel bir görev her şeyi değiştirecek. Korkut'un Bahar'a yakından koruma olması istenecek. Eğer bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.